Neyi?
Kelime-i Tevhid'i biliyor muyuz?
Ne yani o hepsi bitti, o mu kaldı şu anda? Milletin şeysi yani.
Onu bilmeyen olur mu siz?
Nedir kelime-i tevhid? Söyleyin biz de.
Ya kardeş.
Ya git.
Ay ne bileyim ayol. <laughs> Ay ben şu an hiçbir şey anlamadım. Ne anlamına geliyor?
La ilahe diye başlıyor.
Ha ha tamam. Şu an değil. Kusura bakma.
Kelime-i tevhid eşhedü en la ilahe illallah bu mu? Bilmiyorum ben Kemil.
La ilahe diye başlıyor.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Anlamını biliyor musunuz?
Anlamını bilemedim ya, aklıma gelmedi.
İpucu versek hatırlar mısınız?
Söyle bakayım.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed onun elçisidir.
Efendim anlamadım. Kelime-i tevhid. Şey neydi ya? Şimdi rezil olduk. Kelime-i tevhid. Vallahi bilmiyorum.
La ilahe diye başlıyor.
Ha, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Anlamı Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed ya tam unuttum vallahi rezil olduk.
Nasıl o, ne o?
Bugün kelime-i tevhidi biliyor musunuz diye soruyoruz.
Bilmiyorum.
İpucu versek.
Ne o yani?
La ilahe diye başlıyor.
La ilahe illallah. Ha. La ilahe illallah.
Muhammeden.
Muhammed Resulullah.
Anlamını biliyor muyuz?
Anlamı ne o?
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Biliyorum. Niye yapıyorsunuz bu araştırmayı anlamadım.
Bilmiyorum onları.
İpucu versek söyleyebilir misiniz?
Ya söyleyemem ben.
La ilahe diye başlıyor.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet. Anlamını bilemeyeceğim yani.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Evet, aynen öyle.
Maalesef.
Kelime-i tevhidi. Yok, bilmiyorum.
Anlamadım.
Kelime-i tevhidi biliyor musunuz diye soruyoruz.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kelime-i tevhidi biliyor musun?
Biliyor musunuz?
Biliyorum da derse gitmem lazım şu an benim. Kelime-i tevhid. Kelime-i tevhid. Kelime-i şehadet. Başını söylersen abi.
La ilahe.
Ha, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Biliyordum da heyecan yaptım abi.
Kelime-i tevhidi biliyor musunuz?
Bir dakika ben işim vardı.
Bilmiyorum.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Tamam, biliyorum.
Anlamını biliyor musunuz?
Allah birdir. Hayır. Allah birdir ve Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir olması gerekiyor.
Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.